Merhaba, ben Raquel Habib. Daha önceki videolarımı seyretme fırsatı bulduysanız mindfulness, mindfulness pratikleri ve mindfulness yaşam biçiminin 9 temel tutumunun ilk ikisi hakkında aktardığım bilgilere aşinasınızdır. Bu videoda sizlere mindful yaşam biçiminin 9 temel tutumu hakkında kısaca bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Bu sefer kabul verme tutumundan bahsedeceğim. Bu noktada yayınladığım diğer videoları da Raquel Habib YouTube kanalıma üye olarak izleyebilirsiniz. Kabul kelimesinin kökeninin Arapçadan geldiğini ve aslında misafir etmek anlamına geldiğini biliyor muydunuz? Hayatı ve karşımıza çıkan durumları kabul etmek kimi zaman bizleri çok zorlayan bir duruma sokar. Kabul etmek çoğu zaman boyun eğmek, hak vermek, razı gelmek, olana sessiz kalmak ya da olanı görmezden gelmek olarak algılanabilir. Peki kabul mindfulness yaşam biçimindeki ifadesiyle ne anlama gelmektedir? Olanı değiştirmeye çalışmak ile olan ile mücadele etmek ya da olan hakkında şikayet etmek, olana isyan etmek yerine olanı olduğu gibi bana uyan veya uymayan, hizmet eden veya etmeyen yerleriyle görebilmek demek. Kabul hoşumuza gitse de gitmese de olan gerçek ile durabilme becerisidir. Ve aslında sanıldığı kadar da pasif bir eylem kesinlikle değildir. Hatta çok da aktif bir farkındalık halidir. Kabul yaşadığımız dünyayı ya da karşılaştığımız durumları değiştirmek için bir aksiyon almayacağımız anlamına gelmez. Kabul şu anlama gelir. Eğer biz olanı olduğu gibi kabul etmezsek o zaman olanları olmadıkları bir şekle dönüştürmeyi zorlarız. Ve bu da hayatımızda son derece büyük bir zorluk, sıkıntı, hatta dirençler yaratır. Gerçekte olanı idrak ettiğimizde ve kabul ettiğimizde potansiyelimizi, bilgeliğimizi kullanabilmeye başlarız. Böylece olan ile ilişkimiz daha gerçek bir yerden kurulur ve bu gerçeğin dönüştürücü ve iyileştirici etkisini yaşarız. Değişim için önce nerede durduğumuzu bilmeye ve gerçeği görebilmeye ihtiyacımız var. Ve bazen bazı şeyleri kabul etmek zordur. Örneğin bedenimizde bir acı varsa bu acıya neyin sebep olduğunu bilmek isteriz. Aksi halde bunu kabul etmekte zorlanırız. Ancak Profesör Doktor Jon Kabat-Zinn'in geliştirdiği mindfulness temelli stres azaltma programında özellikle kronik ağrıları olan kişilerle yapılan araştırmalarda Önce ağrının varlığını kabul etmekle başlamanın ağrının azalmasında büyük etki sağladığını görmüşlerdir. Ağrı hakkında şikayet etmektense, ağrıyı yargılamaktan veya ona direnmektense zor olsa da onun varlığını kabul etmekle başlamamız, onun dönüşümü ve ağrıdan özgürleşmemiz için ilk eşiktir. Kısacası kabul, iyileşmenin ve dönüşümün çok önemli bir maddesidir. Bu videoda kabul tutumunu sizlerce kısaca paylaşmaya çalıştım. Belki şimdi siz de kendi hayatınızda kabul kavramı ile nasıl bir ilişkiniz olduğunuza farklı bir gözle bakabilirsiniz. Kabul vermek, kabul etmek sizin için nasıl bir yaklaşım? Olaylara kabul etmektense direnmeyi, sorgulamayı, farklı olmasını talep etmeyi mi tercih ediyorsunuz? Yoksa olduğunuz yeri fark edip, kabul edip kendinizi potansiyelinize açmaya mı gayret ediyorsunuz? Kabul hakkında benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sizin sormak ya da eklemek istedikleriniz varsa bana yazmak isterseniz info@raquelhabib.com adresimden bana e-mail atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere. Bu arada bir sonraki videom mindfulness'ın 4. tutumu olan bırakma halinden yukarıdaki linkte bahsedeceğim. İzlemek isterseniz linke tıklayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan sevgiyle ve anda kalın. Görüşmek üzere.